Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Granny'yi bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Sizlerin fazla vaktini almadan hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şu görüntüde bir iki saate döndü. Yine en şekilde bitti. Buraya da geçelim. Arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, burada birinci gün yazmasını bekliyoruz. Ve yazdı. Evet, tekrardan bizim karakterimiz misafirlikten uyanmış gibi. Ih, rahat rahat. Dersen burada da değilmiş de misafirliğe gitmiş gibi. Ulan açtı ya da burayı da. Ha, açtık burayı da. Yatan altına, yatan altına, yatan altına. Buraya gelme. Çünkü uzaktan attık. Oradan da burayı görmesi biraz çok saçma olur zaten. Evet arkadaşlar. Sarsıntı için kusura bakmayın arkadaşlar. Kapı da açık ama neyse. Duvara yapışa yapışa. Desen duvarda fark edilmeyecekti. Aha. Biz az önce bir ses mi çarptık? Evet, şu kapıyı da kapatalım ve şu tabloyu düşürsem bir deneyelim hızlıca. Hadi Allah. Hadi, hadi oğlum, hadi. Benim karakter uyuz herhalde. İki saate bir kapağı kapatacak. Birinci gün bitti böyle böyle. İkinci güne geçtik. Evet arkadaşlar. Bizim karakterin yavaşlığıyla beraber birinci, birinci günde bitirdik. İkinci güne geçtik. Evet. Şurada bunu. Oha ama. Bir ses bile çarpmadık. Bu ne? Ses çarpmadan direktmen bu geldi. Çok saçma bir şey.
Bu kadar saçma bir şey görmedim. Daha biz ses bile çıkartmadık. Sadece şuradan geçtik ve olan oldu. Şurada ses mi var yoksa? Tövbe estağfurullah. Evet. Hiç mi çıkmayacağız bu odadan? Oyun çıldırmış. Dördüncü güne geldik. Hiç mi dolaşmıyor bulunduğumuz ortamda? Saklanacak mıyız tek ben? Hemen oraya geçmeye kalkalım. Püf. Hemen arkamızda Granny. Geçmesek de aynı da neyse. Ula iyi, iyi girdik de. Hı, bu. Daha niye yatağın altına bakıyorsun? Bırak. Yatağın altında saklanıyoruz işte. Ne var ya? Bırak saklandığımız yerde saklanalım. Niye ki saattir bir altı eğil bak. Bir rahat bırakın ya. Bir oyunu bitiremedik. Bu ne oluyor? Benim karakter kendi kendine hareket etmeye başladı. At. Yatağa gir. Bu sefer yaptık gibi de. Bakalım yine gelip buraya bakacak mı yatağın altına? Yok, gelmedi. Neyse. Hayret. Şuraya bir çıksak püf. Hemen arkamızda. Evet. Aha. Biz bir şöyle bir gizlensek çok iyi olacak. Dikkatli dikkatli. Dikkat. Ne dikkatli. Bir de şu kapıyı kapatalım artık. Burada kalak daha iyidir. Kapıyı kapatalım. Şunu alalım ve sinir edelim bunu. Evet, dikkatlice. Oha!
Dersen orada bekliyor bizim kapıyı açmamızı. Bu ne ya? beş günde bitirdik. Game over olduk böylece arkadaşlar. Manyak manyak böyle bir şekilde tepemizde dikiliyor. Evet arkadaşlar, videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz ise kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber bin aboneye ulaşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki videolarımıza görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar kanalıma abone olduktan sonra abonelikten çıkmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.